Hatay Büyükşehir Belediyesi kent genelinde ulaşım kalitesini artırmak amacıyla başlattığı yol bakım ve asfaltlama çalışmalarına devam ediyor.
Konacık Mahalle Muhtarı olarak, Mehmet Bekçi olarak Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'e çok teşekkür ediyorum. Yıllardır bu yol sorunumuz vardı. O kadar rica ettik, şey yaptık, kimse yapmadı. Başkanımız gelince bir şeyde talepte bulundum. Hemen bir ay içinde ekipleri gönderdi. Mahallemin 2,5 kilometre mahallemin içinde de asfalt yapıldı. Su depolarım geldi. Parke döşendi. Hepsine teşekkür ediyorum. Mehmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekipler Arsuz ilçesi Konacık Mahallesi'nde toplam 3 kilometre uzunluğunda beton asfalt serimi çalışmalarını sürdürüyor. Trafik akışını güvenli hale getirmek amacıyla çalışmalarını aralıksız sürdüren Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Dairesi yetkilileri özellikle yaz aylarında sahil kesimini yoğun bir şekilde kullanan vatandaşların trafikte sorun yaşamaması adına 4 farklı caddede çalışma yapıldığını aktardı.